Arkadaşlar hoş geldiniz. <laughs> Efendim buyurun. Sayın Başkan hoş geldiniz. Sayın Yönetim Kurulu üyeleri, diğer görevliler, meclis üyeleri, hanımefendiler, hepiniz hoş geldiniz diyorum. Şeref verdiniz. Çok memnun oldum. Hepinize hayırlı uğurlu olsun.
Sağ olun başkanım.
Allah yolunuzu açık etsin.
Sağ olun.
Başlar, başarılarınız daim olsun inşallah.
Allah razı olsun.
Ereğli için güzel şeyler olsun inşallah diyorum.
İnşallah.
Hepinize hoş geldiniz diyorum.
Başkanım biz de işte altı Eylül iki bin yirmi tarihinde yapılan ilçe kongresinde, AK Parti ilçe kongresinde genel merkezimizin ve D R G'nin teveccühüyle göreve geldik. Yönetim kurulu arkadaşlarımızla beraber.
Evet, tebrik ederim.
Siz de sağ olun, çiçeğinizle kongremizi onurlandırdınız. Akabinde aradınız. Teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Biz de
Ben acele etmedim. Kongre bitsin ondan sonra arayayım dedim.
sağ olun, çok sağ olun. Teşekkür ederiz.
<laughs>
Ee, tabii bu süreçte bir yoğunluğumuz var aslında. Daha önce gelmeyi siz de izindeydiniz.
Tabii tabii.
İzinde olduğunuz için biz de geldik.
Tabii. Çok doğal.
Evet. Bugün nezaket anlamında sizi ziyaret edelim dedik.
Çok teşekkür ederim. Çok memnun oldum.
İnşallah bundan sonraki süreçte Ereğli'de birlikte çalışacağız.
İnşallah.
Evet. Teşekkür ediyoruz yine.
İnşallah. Sağ olun.
Çok sağ olun.
Yani e, ben de e, aynı duygular içerisinde zaman zaman demeçler veriyorum. Siyaset falan filan önemli değil. Ereğli hakikaten iteklenmiş vaziyette maalesef. Ereğli'nin çok büyük sorunları var. Bu ziyarette bunları anlatmanın falan gereği yok.
Evet.
Ama bir birlik beraberlik olmak gerekiyor. Çünkü Zonguldak politikası, Ereğli'de demir çelik fabrikaları var. Oradan geçinsinler diyor. O ayakta bizi elinden geldiği kadar boğmak için elinden geleni yapıyor. Ne adam alıyor, ne iş veriyor müteahhitlerimize, ne saç tüccarlarına. Ereğli iyice içine büzülmüş vaziyette. Onun için mutlak surette birlik beraberlik içerisinde olmamız lazım. Benim de uzun yıllardan beri belediye başkanı olduğum için e, hep söylediğim bir şey var. Ereğli halkına da açık açık söylüyorum. Çok sessiz, sakin bir millet bu Ereğli halkı, ben de dahil olmak üzere. Demokratik haklarını hiçbir zaman aramıyor. Ne olursa eyvallah diyor, ensesine vur, ekmeği al derler. Öyle bir yapıdayız biz. Dışarıdan kimlerin bu fabrikaya girdiğini biliyorum. İşçi alındığını falan. Çok net sizler de biliyorsunuzdur muhakkak. Ama bu bölgeden maalesef hiç kimseyi işe almıyorlar. O kadar yıllardan beri, e, yirmi iki seneden beri hala daha kadrolarını vermediler her seçimde söz vermelerine rağmen. seksen iki tane engelli var. Kadrosu var, boş. Ya bu gariban belediye bütün engellileri alıyor buraya yani. Kanunları yerine getiriyor. Ama onlar engelli kadrosunu boş tutuyorlar. Belli bir tazminatı var demir çeliğe verilmesi gereken. Bu kadar engelli aç dolaşırken o tazminatı devlete veriyorlar.
Çünkü engelliye vereceği paradan daha az bir para tazminat. E, almıyorlar. Niye almıyorlar? Ereğli halkı sessiz. Belediye başkanı sakin. Vur ensesine al lokmayı. Ben kavga edelim demiyorum. Devletimize bağlıyız, hükümetimize bağlıyız. Demokratik kurallar içerisinde el ele vermek suretiyle bunları çok rahat bir şekilde çözebileceğimize inanıyorum.
İnşallah.
Sizi de yıllardan beri tanıyorum. Yani siyasi parti farkımız var aramızda ama Ereğli sevdasında birleşiyoruz, her zaman söylüyorum. İnşallah başarılı olacağınıza inanıyorum. Ben her zaman yanınızdayım.
İnşallah. İnşallah.
Her zaman.
Biz de inşallah süreç içerisinde teşkilatımızla, milletvekillerimizle beraber, genel merkezimizle beraber, bakanlarımızla beraber e, Ereğli'deki sorunları irdeleme noktasında elimizden gelen çabayı sarf edeceğiz. Bu konuda e, ziyaretlerimizi bitirdikten sonra inşallah Ankara'ya da çalışmalara da başlayacağız.
İnşallah.
E, görevlerin inşallah layıkıyla yerine getirilmesi hususunda elimizden gelen, üzerimize düşen tüm vazifeyi icra edeceğiz. Biz geride e, iz değil iz bırakmak istiyoruz. Uzun yıllar siyasette yer alma gibi bir hedefimiz yok. Önemli olan Ereğli'ye kısa da süre içerisinde de olsa bir şeyler verebilmek. Tamamen düşüncemiz bu. Bunun dışında zerre kadar bir kafamızdan geçen farklı bir realite yok. Bu anlamda e, biz Ereğli sevdalısıyız. Gerçek anlamda bunu ortaya koyacağız. Hiçbir zaman fikir ayrı, zikir ayrı olmayacak. Bunu net olarak söyleyebiliriz. Hukuki çerçevede Ereğli'de yapılacak tüm hizmetlerde işin içinde olacağımızdan kimse şüphe etmesin. Teşekkür ediyoruz.
Ben de teşekkür ederim bu sözleri sizden duyduğum için.
Sağ olun.
Yıllardan beri politikanın içerisindeyim biliyorsunuz. Ee, ileri bir yaşa geldik. Ee, Ereğli hakkında e, dolu doluyum. E, bilgi bakımından, tecrübe bakımından, birikim bakımından. Mesela Mustafa Kumaş'la bile ANAP'ta beraber meclis üyeliği yaptık. Ereğli hakkında bilgilerim var. Benim en çok korktuğum hukuka aykırı bir şey yapmak. Yani onun dışında hep elemanlarımı her şeye hazırım ama hukuka aykırı bir şey asla kabul etmem derim. Kendim de yapmam, meclis üyelerime de yaptırtmam hukuka aykırı bir şey. Burada en önemli konu, bakın bunun altını iki üç defa kırmızı harflerle çiziyorum. İletişim. İletişim olmayan bir yerde hiçbir şey olmaz. İşte eğer iletişim yoksa telefonla veya birebir görüşmüyorsak aradaki fareler hemen harekete geçer. Halil şöyle dedi, Saffet böyle dedi, Numan böyle dedi diye ve aralar daima açılır yani. Böyle bir nifak sokmak için Ereğli'de Allah'ın izniyle bol miktarda mecralar var. Ee, ama buna fırsat vermemek lazım. İletişimi e, devamlılığını getirmek lazım. Bu Komisyon üyeleri tarafından olabilir, diğerleri tarafından, başkanlar tarafından olabilir. Ben de tecrübelerimi ortaya koyarım. Asla ve kat'a siyaset yapmamaya kararlıyım. Siyaset yapmayacağım. Yani bütün ne kadar yaşayacağım daha bilmiyorum. Ee, e, bütün e, meselem Ereğli'nin iyi bir yere gelmesi için ne makamda gözüm var ne belediye başkanlığında. Ee, elimden geleni yapıyorum. Bunu bir defa samimi duygularımla anlatayım. Yani acaba burada politika mı yapıyor Halil? İşte burada yine bir numara mı, manevra mı çevirecek falan diye hiç kimsenin aklına gelmemesi. Ben de insanım, ben de hata yapabilirim. Gelin beni uyarın. Yani bana söyleyin bak bu hatalı, eyvallah kabul ederiz yani bunu medeni bir insan olarak kabul etmeye hazır vaziyetteyim. İnşallah bu duygular içerisinde olursak bizler belli bir noktaya, belli bir yaşa geldik. Bizden sonra gelen çocuklarımız ve torunlarımız için esas biz savaşı veriyoruz. Türkiye'nin en büyük fabrikasının olduğu, Türkiye'nin en güzel bir kentinde hiçbir sorun olmaması lazım. Ama devletten gelen bütün paraları Ankara'da, Devrek'te, Çaycuma, Zonguldak'ta, Devrek'te, Çaycuma'da tutuyorlar. Ereğli Demirçelik'ten para alıyor. Ya Demirçelik iki bin altı öncesi e, işçi ücretleri yüzde on yedi civarındaydı, yüzde on beş civarındaydı. iki bin altıdan sonra geldiler yüzde beşe düşürdüler. Bu ne demek? Sadece işçilerin az para alması demek değil. Piyasaya da bu kadar az para girmesi demek. Ama Erdemir durmadan niye anlatıyor bize? Ee, ben maaş ver. Ya sen de o, o kadar büyük araziyi dedelerimizden bedava fiyata aldın. Ambar olarak kalsa orası gene oraya maaştan adam çalışırız biz. Sen sosyal faaliyetlerini burada yapacaksın. Yemin ediyorum size bakın mübarek günde suyu kesmek için gırtlağımıza sarıldılar. Tabii hiç kimsenin hiçbir şeyden haberi yok. Bazı şeyler kamuoyuna duyurulmaz. Dört gün, altmış bir saat e, suyu kesmek için altmış bir saat diyorlar ama ne kadar devam edeceği belli değil. Hepsine res çektik. Devlet Su İşleri Bölge Müdürü'nü de kullanıyorlar. O da buraya geliyor. Yazılarımızı o gün yayınladık. Yani e, devlet su işleri arasındaki aramızdaki yazıyı. Pandemi var. Millet pandemiyle uğraşıyor. Koronayla uğraşıyor. Suyu kesin diyorlar ya. Para kazanmaktan başka bir tane düşünmüyorlar. Ereğli'yi hiç kale almıyorlar. Saffet Bey işin zor.
Biz hayatımızda hep zorluklarla mücadele ettik.
Evet. Ama sen seviyorsun bu işi.
İnşallah bundan sonra Allah'ın izniyle inşallah.
Sen daha ilçe başkanı değilken bile köylere yardım edersin, parka beraber okul yaparız bir şey.
Evet, evet. Sizle beraber beraber çok çalışmalar yaptık Sayın Başkanım.
<laughs> Evet, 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 evet.
Yani Şamlar'da şeyle beraber çalışma yaptık biliyoruz yani.
Çok iyi hatırlıyorum ya, bir gün hatırlıyorum. Hayırlısı uğurlusu olsun.
Kabul ettiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Ne demek, şeref duydum, şeref duydum.
Çok sağ olun. İnşallah dedim bundan sonra süreçte sağ olun.
Ben bak bir abiniz olarak bana bir siyasi farklılığımız var. Ben de kendi partimde şeref duyuyorum, onur duyuyorum. Ama siyaseti falan filan Ereğli'ye düşünmüyorum. Bana bir siyasetçi gözüyle, e, gene bakın C H P'liyim tabii ki, inkar etmiyorum da. Ama Ereğli benim birinci meselem. Benim birinci meselem Ereğli'de bizden sonra gelecek neslin e, iyi şartlarda yaşaması için Bu memlekette çok canlar yandı. İzale şuuller oldu. on sekiz maddeyle milletin yerlerini yaktılar. Birçoğundan hiç kimsenin haberi yok. Bazı gerçekleri bilseniz ciğerleriniz yanar. Yükselenler hızla yükseliyor. Onlar zaten benim belediye başkanım da olmamı istemiyorlar. Şimdi kıvranıyorlar, hepsini kıvrandırıyorum. Mesela önümüzde bir şey var. Yeri gelmişken onu da açayım. Ziyarette bu kadar uzun konuşulmaz ama Ereğli çok berbat vaziyette. Kumaş en iyi bilenlerden birisidir bunu. Ee, kırk sekiz tane falan bir dosya mahkeme heyetinde. Müteahhitler perişan vaziyette. Müteahhitlerin perişan vaziyette olması demek halkın da yani istihdam duruyor. Perişan vaziyette olması demek. Koca koca binalar pırıl pırıl yapılmış ama ne satabiliyorlar ne kiraya veriyorlar. Kullanamıyorlar. İşte hukuk çerçevesinde Kumaş falan arkadaşlar da bilir bu işi zaten. Bir araya gelip bunları çözmemiz lazım. Bir revizyon şansı var. yirmi senede bir geçer hele veya on senede duruma göre. Bu revizyonda hep el ele verip doğru yoldan bu arkadaşların sorunlarını biz hukuksal olarak başımız belaya girmeden e, doğru noktada bu müteahhitlerimizi, bunların yüzde seksen beşi de AK Partilidir yani siyasi olarak bakarsan müteahhitlerin ve inşaatçıların. Bunları çözmemiz lazım. Çözmezsek Ereğli'ye gene kötülük yaparız. Ama Ereğli'de mecliste yine ben şu partiliyim, böyle olacak, ben birbirimizle zıtlaşırsak hiçbir şey olmaz. Olmazsa olmaz, benim için dert değil yani. Benim evim var, arabam var. Emekli maaşlarımız da var bizim, Allah'a şükür olsun. Dert değil. Ben elimden gelen gayreti göstereceğim. Ama ufak tefek hırlaşmalarla yine uyum içerisinde çözümlere gitmezsek yazık yine olur yani. Onu da bu arada, çünkü en önemli konusu bu Ereğli'nin.
Sayın Başkanım, biz teşekkür ediyoruz.
Ben sizden yaşça büyüğüm, abinizim.
Çok sağ olun.
Bazı düşüncelerimi anlatmam lazım.
Sağ olun.
Hayırlı olsun efendim. İyi günler diliyorum. İyi günler, iyi günler. İyi günler diliyorum.